Herkese yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün elimizde Seagate Expansion 1 TB hard disk var. Bunun hem kutu açılımını yapacağız. Ufaktan özelliklerine bakacağız. <clears throat> Kaç gram ağırlığında, ne kadar bir boyutu var ve size hangi özellikleri kattığına ufaktan bir göz atacağız. Zaten kısa bir kutu açılımı olacak. Gelin içine direkt bakalım istersen şuradan. Direkt kutuyu açayım. Mesela Hepsiburada'yı şu an şu konudan dolayı eleştiriyorum. Herhangi bir pat pata sarmamışlar. Ben bunu hepsiburada.com'dan aldım. Satıcısı da hepsi buradaydı. Kutuya atabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, Seagate Expansion 1 TB hard diski, taşınabilir hard diskimizin kutusu şu an elimizde bulunuyor. İçinde de hard diskimiz var. Hangi özelliklere sahipmiş ufaktan bir dilerseniz bakalım. Arkasında direkt bunu göstermiş. Ben size direkt özelliklerini sayayım. 181 gram bir ağırlığı var. İnternetten bakmış olduğum kadarıyla, araştırdığım kadarıyla. İsterseniz Windows'unuza, isterseniz de Mac'inize bağlayabiliyorsunuz. Ben baktığım zaman avuç içi kadar bir görüntüsü vardı. Hani boyutunun avuç içi kadar olduğunu görmüştüm ve tak çalıştır özelliğe sahip olduğu için istediğiniz bilgisayara takabiliyorsunuz. Saniyede 120 MB okuma hızına sahip. USB 3.2 ile geliyor. Şimdi bakalım bunu açalım. Direkt zaten burada Seagate'in koruma bandını görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde aşağısında da var. Net diyeyim. Evet. Şimdi hemen şunu falçatayla açıp geliyor. Falçatayı aldık arkadaşlar. Şimdi açabiliriz. Bir daha netlesin. Şu kamera sağ olsun, bütün netlemiyor. Şuradan dikkatli bir şekilde koruma bandımızı da açtık. Kendimize doğru çekiyoruz. Buradan çektiğim zaman bir adet hızlı başlangıç kılavuzu bizi karşılıyor. Bir adet hızlı başlangıç kılavuzu bizi karşılıyor burada. Arkasına baktığımız zaman da hem garantisini hem de şeyini söylüyor. Ve ekstradan bunun bir özelliği daha var arkadaşlar. Bunu atalım.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen.
Salla gitsin. <laughs> Zaten kimse okumuyor. 2 yıl veri korumayı bize sağlıyor. Yani 2 yıl içinde herhangi bir hard diskinizin başına bir şey gelirse, bir şey olursa bilgilerinizin kaybolmaması adına bu çok güzel bir özellik. Önce bir kablosunu da alalım şuradan. Hazır her şeyi çıkarmışken ortalığı dağıttık değil mi epey? Görmüş olduğunuz üzere kablosu bu şekilde. Örgü değil. Plastik ince bir yapıda geliyor. Küçük bir boyu var. Yani aşağı yukarı bir 50, yani 70 santim bilemediğimiz vardır. 50 santim çok kısa olur. Bu zaten direkt hard diskimize giren uç. Bu da USB 3.2 bağlantı çıkışımız, bağlantımız diyebiliriz. Burada hard diskimiz bizi karşılıyor.
Hard diskimizi şöyle incelediğimiz zaman benim aldığım Expansion modelinde tırtıklı bir yüzey vardı. Görmüş olduğunuz üzere plastik, sesi size de geliyordur umarım. Şöyle arkasında baktığımız zaman, bir dakika uzaklaş şunu. Direkt Seagate Expansion hard diskimiz yazıyor. 1 TB hafızası var benimkinin. 2022 yılında üretilmiş sanırsam. Tayland'da. Burada genel bilgileri var zaten. Burada direkt hard diskimizin bağlayacağımız nokta, kablosunu takacağımız nokta var. Burada da bir adet ışığı bulunuyor. Galiba bağlı olduğu zamanlar bunları gösteriyor. Burada da bir adet Seagate logosu bulunuyor. Gayet hoş bir yapıda ve tırtıklı. Dediğim gibi plastik bir yapıya sahip. Direkt zaten şu kabloyu da buraya. Çentiğine dikkat edin arkadaşlar. İkisinde de çentik var. Şu şekilde birbirini karşılayacak şekilde takmamız lazım. Çok kolay bir tak çıkar şeyi var. Hiçbir zorlamıyor, kasıntısı yok. Gayet güzel oturdu şu an. Gayet de yumuşak bir şekilde çıkarabiliyorum. Daha sonra bunu bilgisayarınıza bağlayarak direkt tak çalıştır özelliği sayesinde istediğiniz bilgisayara bağlayabilirsiniz. Yani herhangi bir dışarıya gittiniz ya da arkadaşınız evine gittiniz. Bunun içinde dosyalarınız var. Onu almanız gerekiyor veya o size bir dosya atması gerekiyor. Hiçbir ekstra driver program kurmadan direkt USB ile bağlıyorsunuz ve istediğiniz dosyayı saniyede 120 MB olarak alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an harici hard diskimizi bilgisayarımıza taktık ve buradan geldiğimizde direkt buradan girdiğimiz zaman bizi bunlar karşılıyor. Burada Start Her macOS demiş. Bunlar kalsın, sıkıntı değil. Buradan Start Her Win dediğimiz zaman sizi Seagate'in uygulamasına geçiriyor. Buradan da bize Chrome'a gönderiyor. Chrome'dan da ürünümüzün kaydını yapmamızı istiyor. Büyük ihtimal garantisi için, 2 yıl veri kaydı için. Ben direkt buradan bilgilerimi girdikten sonra bunları da onaylıyorum. Kaydımı oluşturuyorum. Sizin için Türkçe'ye de çevireceğim. Seagate, yeni Seagate Drive avantajlarından yararlanın dedi. Ve bir aylık Adobe Creative Cloud fotoğrafçılık planını üyeliğinizi ücretsiz olarak veriyor. Ama her alanda mevcut değil demiş. Sürücünüz başarıyla kaydedildi. Daha yeni sürücünüz, bunları geç. Daha da diyebilirsiniz isterseniz. Şimdi bir inceleyelim ufaktan. Evet, bu Photoshop ve Lightroom için size teklif. Bu teklif 365 günden sonra sona eriyormuş. Buradan üye olmak dedik. Özeti geçtik. Büyük ihtimal şu an üyeliğimiz tamamlandı. Bunu da
Ve 2 yıl içinde herhangi bir sorun yaşarsanız da 2 yıl garantili olduğu için dosya koruma garantili arkadaşlar. Normal garantisi dışında ekstradan veri koruma garantisinden bahsediyorum. O sayede de verilerinizi kurtarabilirsiniz. Bir önceki videoma geçmek isterseniz videonun sonunda bulunan en yukarıdaki kutucuğa basabilirsiniz. Ondan bir önceki videoda geçmek isterseniz altta, kanalıma abone olmak isterseniz de sağ tarafta, sol tarafta çıkan Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Dilerseniz elimde olan ürünlerin de videolarını çekerim. Kullanım deneyimi olarak. Şu an Mi Watch Lite kullanıyorum mesela saat olarak. Ondan sonra Logitech G Pro X'im var. Rampage'in hoparlörü var. Ondan sonra Xiaomi'nin 16 volt outdoor hoparlörü var. Dilerseniz bunları sizler için uzun kullanım testi olarak çekebilirim. Bunları yorumda belirtebilirsiniz. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Teşekkürler.